Evet, yukarıda Floria ile bu yeni gelen sarı Manolya dişiyi attık. Geçen videomda da gösterdim. Bu yuvaya yatıyor. Bunu da öğretmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Şu dişimiz yattı yuvaya çok şükür. Bunu Floria ile eşleştirdik. De iki tane yumurtladı. Sanırım yaşı biraz geçmiş bir dişiydi. Ondan dolayı iki tane yumurtladı. Bakalım. Bir 4-5 güne belli olacak yumurtaların dolu olup olmadığı. 5 gün oldu yumurtlayalı. 4-5 güne net kesin belli oluyor. Büyük ihtimalle dolu. Dolu değilse de artık canımız sağ olsun. Tekrar ikinci sefere şey yaparız. Bu burada yatıyor. Erkeğe ayırdık. Ben yumurta yattıktan sonra erkeğe ayırıyorum arkadaşlar. Rahatsız ediyor. Çünkü yani huyunu bilmediğim erkeğe. Üstüne çıkıyor, dişinin bir şeyler yapıyor falan filan. Doğa kuşlarında öyle. Kanarya'da öyle değil de. Öyle işte burada papağanlarımız, opalinlerimiz var işte. Onlar ben daha çok seviyorum. Esas konumuza gelelim. Esas konumuz bu melez video serimizin devamında yavrular çıktı arkadaşlar. 5 yumurtadan 4'ü çıktı. Burada da babayı aldım yanlarından. Zaten videoda da gözüküyor. Bebekler nefes alıyor. Babayı yanlarından aldım. Aslında bakar bakmasına da. Ya şimdi bu doğa kuşların sağ solu belli olmuyor. Geçen bir yerde falan da gördüm. Doğmuş bebekleri, 3-4 günlük bebekleri almış. Anne yuvadan kalktığında öldürmüş. Hep yere atmış. Şimdi bazı videoları izliyorum, araştırıyorum, yabancı kaynaklara da bakıyorum ki hani şöyle yapalım. Yani kim ne yaşıyor, ne olmuş, neyi tecrübe etmiş bakıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı ya ben işim garanti olsun diye şey yaptım. Şöyle görüyorsunuz bebekleri işte. İşim garanti olsun diye erkeği babalarını aldım yandan. Anne maşallah çok güzel bakıyor. Yani arkadaşlar seriyi de yaptık işte, aldık. Yani tuttuk, geldi, alıştırdık, öttürdük, dişi edindik. Bir iki deneme yaptık. Ondan sonra Yavrularımızı aldık çok şükür. Fazla rahatsız etmek istemiyorum aslında ama şöyle yapayım, kafalarını kaldırsınlar. Heh. Böyle işte arkadaşlar. Yani maşallah demeyi unutmayın. Allah olmayana da nasip etsin. Bu güzel bir duygu. Güzel. Yani üretmek gerçekten güzel. Özellikle böyle zor denemeleri başarmak insanı gerçekten mutlu ediyor. Yani bu üretim tutkusu ben biliyorum yani yapan kardeşlerimiz, abilerimiz inanın saçma sapan e, tutkulardan, ne bileyim alışkanlıklardan çok çok iyi. Üretmenin verdiği haz insanı gerçekten mutlu ediyor. Özellikle de böyle zor durumlar başarıldığı zaman. Yani demem o ki insanlar ne bileyim para kazanmak için sosyal medyada hepimiz görüyoruz. Maymun maymun hareketler yapıyor falan filan. Yani onlarla vakit geçireceğine biliyorum ki üretici kardeşlerimiz, abilerimiz çoğu bu tarz şeylere yöneliyor. Bu daha yani insana daha haz veriyor bence uğraşan insanlar için. O yüzden güzel bir duygu. Herkesin yaşamasını umarım. İmkansız diye bir şey yok arkadaşlar. İşte oluyor yani. Ama biz şunu düşünüyoruz her zaman insanoğlu olarak sabırsızız. Neden? Yani istiyoruz ki hemen olsun. Yani tavuk da üretecek olsak, şunu da bunu da üretecek olsak hemen olsun istiyoruz. Maalesef o da olmuyor. Yani hemen olmaz. Şimdi attığın zaman olacak diye bir şey yok. Bu yani boya küpü değil ki hemen olsun. De, yanlış yaparsın. Ben geçen sezon da denedim. Geçen sene denedim. Hiç olmadı. Dişimiz de bu. Maşallah bayağı bakıcı. Yani gerçekten olmadı. Beceremedim falan. O zaman da biraz da geç kalmıştım. Yani bu sezon denedim. Üstüne düştüm. Artık dedim bu iş olacak dedim yani. Yaptım arkadaşlar. Ha, yaptığım hatalar bana şu an beni vazgeçirmek yerine yani hata beni Bu olaydan vazgeçirmek yerine bana tecrübe oldu arkadaşlar. Ben tecrübe edinmiş oldum yani. Hani bir şey kaybetmiş olmadım. Bu şekilde hani demem o ki yani ya şu hemen dişi alalım, erkek alalım, ata olma ya of ben bunu beceremedim, olmadı yapam gibi bir şey yok arkadaşlar. İmkansız diye bir şey yok. Dediğim gibi ben normalde papağan üreticisiyim. Ama bunları da seviyorum ötüşlerini. Yani oluyor arkadaşlar öyle. Çıktığında ne yaptığımı söyleyeyim arkadaşlar. Yani şimdi kimi arkadaşlar ustalar da işte ikisi çıkar, üçü çıkar, belki biri çıkar falan. Yani ben papağan yavrularının çıkımı için odanın nemini yüksek tuttuğum için hepsi çıktı. Yumurta toplama olayı yapmadım. Hemen parantez açayım. Yumurta toplama olayı tüm yumurtalar toplanıyor anne altından. Sadece bir tane yumurta kalıyor. Sonra son yumurta yumurtladıktan sonra hepsini koyuyorlar. Tüm yavrular aynı günde çıkıyor. İşte küçük olan ezilmesin falan filan diye. Ben de hiç öyle bir şey olmadı arkadaşlar. Hepsi de çıktı, toplamadım. Küçük olan da ezilmedi. Şimdi hıp hızlı büyüyorlar. İlk 4 gün 5 gün kesinlikle yumurta maması koydum. Niye? Bebekler hani hem anne için kolaylık oldu tek başına olduğu için, hem de sindirimi kolay hem de yumurta maması çok hızlı büyütüyor. Suyunu tazeledim falan filan derken bu şekilde anne çok şükür büyüttü arkadaşlar. Yani yaptığım olay o şekilde. Anne hemen büyüttü, baktı. Maşallah çok güzel bakıyor. Erkeğe de aldım yanından. Zaten videonun başında da bahsettim. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi babayı ortamdan aldım. Neden aldım? Çünkü baba bangır bangır ötüyor. Başka dişin yanına koydum. Misal yukarı falan koydum hani sussun diye. Susmuyor. O da yavrularının olduğunun bilincinde olduğu için sürekli ötüyor. Ha ben fanyata ötümünü severim. Sevmiyor değilim. Fanyata da güzel kuş ama burada videonun başında da dediğimiz gibi biz bu yavrulara bülbül dersi vereceğiz. Gerçek o doğada öten bülbül var ya arkadaşlar. Yani hafız bülbülü derler genelde yabancılar da. Bizde çalı bülbülü diye geçer. Kimisi Rus bülbülü der ama tek bir bülbül vardır. Tüm ötücü kuşların kralıdır o da. Nisan ayından Haziran, Temmuz ayına kadar ormana gittiğimizde o bağıra bağıra öten kuş bülbüldür. Ve dünyada o ötümün üstüne ötüm yoktur.
Biz o ötümü işte bu yavrulara vereceğiz. Yeni izleyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Bülbül ötümünü en iyi alan melez fanyata melezdir arkadaşlar. Net alır. Birkaç ötüm de alır. Ama ben bülbül ve baştan kara dersi vereceğim. Baştan kara da ekleyebilirim. Çünkü onun ötümü de çok güzel. İkisini birbirine karıştırmadan ötüyorlar. Böyle bir çalışma yapacağız arkadaşlar. O yüzden babayı ben odadan aldım. Yani riske girmek istemedim. Çünkü bangır bangır ötüyordu baba. Kendi gen hattından, kromozomlarından geldiği için o ötüme daha yatkın olur. Bebek de olsa dinler arkadaşlar. Alır yani o ötümü. Ondan dolayı ayırdım. Bundan sonraki serimizde de işte ders verme. Pardon, ya baştan alıyorum. Annenin yavruları beslemesi, büyütmesi, yavruların yeme düşmesi, ondan sonra da dersleme ve en son olarak da verdiğimiz dersi nasıl ötecek, nasıl aldı, nasıl olacak ona bakacağız işte arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videolar çekiyorum. Hani ötücü kuş falan filan da ben papağan da öğretiyorum gördüğünüz gibi. Seviyorum, onları da daha çok seviyorum. Bunlar da aslında hepsini seviyorum. Büyük bir üretimhanem vardı. Orayı kapattım. Şimdi ileride tekrar açmayı düşünüyorum. <clears throat> O şekilde. Yani böyle videolar çekiyorum. Birkaç serim daha olacak. Misal burada başta söylediğim gibi burada Florya vardı bu dişimizin yanında. Bunu da yumurtaya yatırdı. Bununla ilgili de videolar çekeceğim. Bir bakacağım yumurta dolu mu, ona göre seriye devam edeceğim. Ama %100 doludur. Ondan sonra misal burada Flore erkeği attım. Yeni Manolya dişimiz var ama bundan da saka melezi alacağız arkadaşlar. Bu dişiden. Erkeği atmamın sebebi Flore erkeğim kafes üretim. Biraz sakin. Ondan dolayı dişi de yeni olduğu için şimdi yuvayı örsün. Bir yuvaya yatmaya başlasın, yatmaya kalkmaya başlasın. Erkeği yanından alacağım. Şurada sakam var. O da şu an ötüyor ötümde. Fazla ötmese de ötümde. Onu alacağım işte. O şekilde burada da bir sakamelezi çalışmam olacak. İnşallah son adımım bu kaldı zaten. Bunu hallettik. Öyle işte arkadaşlar. Böyle üretim yapıyoruz. Size papağan yavrularımı da göstereyim. Hani bilmiyorum sever misiniz de. Anneyi babayı rahatsız etmeyelim.
İşte çok güzel bakıcı kuşlarım. Bunlar da jumbo personat diye geçiyor. Bakın burada yavrularımız da var bu şekilde. Bunlar da üretiyoruz. Çok seviyorum. Bunları da çok seviyorum. Maşallah, rahatsız etmeyelim. Burada da yüksek mutasyon çiftimiz var. Zaten o yavrular onların da ben oraya kaydırdım. Bunlar en son yavruları uçurdu. Daha iyi bakıcı olduğu için. Bunlar da biraz da ikinci, üçüncü postaya zorlamak için. Yani yavrularını oraya kaydırdım arkadaşlar. Öyle. Bunlarla da ilgili videolar çekerim aslında da. Bilmiyorum, arkadaşların daha çok dikkatini bu tarz kuşlar, ötücü doğa kuşları çekiyor sanırım. Böyle arkadaşlar işte papağanla kanarya falan filan yan yana olmaz dediler. Doğa kuşu yan yana üretemezsin falan filan. Ya kulaktan duyma şeylere inanmayın arkadaşlar. Yeter ki siz yola çıkın. Gerisi hallolur. Yani olmaz diye bir şey yok. Her şey olur. Böyle bu şekilde benim mini bir odam var. Ufak bir üretimhanem var. Burayla ilgili videolar çekeceğim hep böyle. Yani beğenin, arkadaşlarınıza atın, takip edin. Ben de elimden geldiği kadar size bilgilerimi paylaşayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ha, bu da bizim çocuğumuz gibi. Bebeklikten <laughs> beri büyüttük. Dişi sultanımız, el besleme. Bu da bizim maskotumuz evin. Öyle arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağ olun beni izlediğiniz için. Umarım beğenirsiniz. Serilerin devamı için takip edin, takipte kalın, beğenin, arkadaşlarınıza gönderin. Serimiz iyi gidiyor. En sonda inşallah bülbül öttürdüğümüz melez videosunu hepimiz beraber izleriz. Herkese iyi günler diliyorum.